Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında yine bir kısa yol tuşu kombinasyonu kontrol J ile ilgili uygulama yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kontrol J bir hücre içerisinde hani Alt Enter ile yaptığımız işlemi belirtilen karakterler aracılığıyla hani bir line break'i yapmaya çalışacak. Bakın şöyle örnek vereyim. Ee, alanımı seçiyorum. Boşluklar var, isimler var. Her bir ismi alta geçecek ya da her bir boşluktan itibaren alta geçmek istiyorum. kontrol H yaptım. Ee, aranan değer burada boşluk. Ee, bir tane ara çubuğu. Buraya da geliyorum. kontrol J'yi basıyorum. Yani e, arkadaşlar e, line break'i yapmış oldum. E, ve tümünü değiştir dedim. Bakın değişiklik oldu. Ondan sonra metni kaydıra bastım. Ee, bir kontrol Z yapacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi her bir isim için aşağıya e, bir e, alma oldu. Yani Alt Enter'la yaptığımız işi yaptık. Benzer şekilde virgüllerden de tabii ki yapabilirdik arkadaşlar. E, virgülleri, burada adreslerim var. Virgülleri seçiyorum. Yine e, kontrol H'ı yaptım. Burada geliyorum. E, virgül ne ile değiştirilecek? Hemen aşağı geçelim. kontrol J ile değiştirilecek. Tümünü değiştirdik. Gördüğünüz gibi virgüller kaldırıldı. kontrol J ile kapattık. Metni kaydıra arkadaşlar e, wrap'e gittik. E, girişten bir kontrol Z. Görmüş olduğunuz gibi her bir virgül için aşağıya e, geçiş e, sağlamış olduk. Evet arkadaşlar, kontrol e, J'nin, kontrol ile birlikte J'nin kullanımı bu şekilde. Tabii ki e, yani Alt Enter'la yapacağınız şey şuradan yapayım. Alt Enter'la aşağı geçmek vardı. Ayarlamak vesaire vardı metni kaydırla. E, bu şekilde e, kullanabileceğiniz bir kısa yol tuşu. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.